Nobel Barış Ödülü adayı ve dünyaca ünlü yazar Akif Manaf'ın İnanç Nedir ve Nasıl Özgürleşilir isimli kitabından insanlığa ilk defa sunulan bilgeliği bu videoda sizlerle paylaşacağız.
İnançların boş laflardan ibaret olduğu kesin bir gerçektir. Rahipler inançlarla ilgili hep uzun ve boş konuşurlar, yani palavra atarlar. Ama bütün bu palavralar insanları hiçbir yere vardırmaz. Bir insan inançlı değil, bilinçli olmalıdır. İşte o zaman inanmaya ihtiyacı olmaz. Ama neden? Çünkü inanmak yerine bilmektedir. Bu durumda birey inançların palavra olduğunu bilir ama buna asla inanmaz. Aslında birey tekamül ederek bütün inançların palavra olduğunu tecrübe eder. Bir inanç dikkatlice incelendiğinde palavra olduğu net bir şekilde görülür. Ayrıca insanlık tarihi bu gerçeği defalarca doğrulamıştır. Orta Çağ'da dünyanın yassı olduğuna dair palavra sıkılırdı ve buna karşı olanlar diri diri yakılırdı. Ama sonra dünyanın yuvarlak olduğuna dair uzaydan çekilmiş görüntüleri ortaya çıktığında bu palavraya son verildi. Çünkü dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlandı. Esasında bütün inançlar demek gerçekten uzaklaşmak demektir. Çünkü tek bir mutlak iman vardır ve geri kalan bütün inançlar palavradır. Peki nedir bu mutlak iman? Mutlak iman herkesin fani beden değil, ebedi ruhi varlık olduğudur. İnanç farklı kelimelerle ifade edilebilir ama tekamülün sözcüklerle hiçbir ilgisi yoktur. Aslında inanç bireyin gözünü perdeler ve kişi gerçeği göremez. Zira inanç insanın gözlerini örterek görüşünü engeller. Gerçek şudur ki, bir inançtan farklı olarak tekamül insana sayısız deneyimler sunar. O yüzden bütün inanç öğretileri düzmeceden başka bir şey değildir. Bu düzmecelere inanmak, ölü bir gölge olmak demektir. İnsan tekamül ederek mutlak kaynaktan beslenebilir. Öyleyse neden insan düzmeceleri konuşmaya devam etsin ki? Buna gerek yok. Gerçek hakkında konuşan bir rahip, gerçek ile ilgili hiçbir şey bilmez. Sadece konuşur. Oysaki bir tekamülcü, gerçeği bilen insandır. Çünkü onu deneyimlemiştir. Bir rahibin hiçbir şahsi deneyimi yoktur. O sadece ona dayatılmış inançları bir papağan gibi sürekli tekrarlar ama söylediklerini tecrübe etmez. Çünkü buna gücü yetmez. Zira başkalarının sözlerini bir papağan gibi tekrarlamak zekadan yoksun bir eylemdir.
Şayet insan bir şeyi sürekli tekrarlarsa ona inanmaya başlar. Lakin inanç papağanlığı yapmak insanı asla ve asla gerçeğe ulaştıramaz. Oysaki gerçeğin inanmakla hiçbir ilgisi yoktur. Çünkü tekamülün temeli inanmak değil, tecrübe etmektir. Aslında yalnızca görmeyen bir insan ışığa inanır. Gören ise ışığı bilir. Yani birey bilgi sahibi olduğunda inanç ihtiyacı yok olur. Ama dünya görmeyen insanlarla dolu olduğu için her türlü inançla da doludur. İnsan evladı bir aileye doğar ve aile kendi inançlarını ona dayatır. Lakin bu bir tesadüf değil. Bu önceki hayatlarda yapılanların biçimidir. Gerçek şudur ki, inanç papağanlığı bir insanı hiçbir yere vardıramaz. Sadece nefesinin tükenmesine neden olur. Bir çocuk inancını bilinçli olarak seçmez. Çünkü bu inancı ona aile ve çevre dayatır. Bu seçim dolaylıdır. Çünkü kişi önceki hayatlarında ektiklerinin biçimi olarak bu hayatta belirli bir inancın dayatılmasına maruz kalır. Böylece aile dayattıkları inancı kabul etmesi için çocuğu zorlar. Yani dayatılmış inancı birey kendisi bilinçli olarak seçmez. Oysaki tekamül başkalarının zorla dayatabileceği kadar değersiz ve ucuz bir şey değildir. Bu nedenle tekamül etmek insanın kendisinin bilinçli tercihi olmalıdır. Tekamül özgürce seçilmelidir. Aksi takdirde birey tekamül edemez. Tekamül bir koşullandırma değildir. Oysaki inanç bir koşullandırmadır. Bu koşullandırma kişinin inanmadığı takdirde cezalandırılacağına dair cehennemle korkutulmayı içerir. Güya inananlar cennetin hazzını, inanmayanlar ise cehennemin azabını yaşayacaktır. Bu şekilde inanç aracılığıyla insanları cennetteki ödüle ilişkin açgözlülüğe ve cehennemdeki ceza ile ilgili korkuya koşullandırırlar. Küresel toplumun her yerinde baskın olan inanç psikolojisi şudur. İnsanları inanç aracılığıyla olmadıkları şeye dönüştürmek için korku ve açgözlülük kullanılmaktadır. Herkesin üzerinde kurnaz bir oyun oynanmaktadır. Peki nedir bu oyun? İnsanlara cehennem korkusu ve cennet açgözlülüğü pompalayarak onları kandırmak ve sömürmek. Böylece çıkar grupları hiçbir anlamı olmayan kelimelerle insanları inanç oyununa getirmektedir.
Örneğin bir papağanı eğitmek için ödül ve ceza sistemi kullanılabilir. Papağan talep edilen kelimeleri tekrarladığında yemekle ödüllendirilir, tekrarlamazsa açlıkla cezalandırılır. Böylece papağan öğrenmeye mecbur edilir. Tıpkı bunun gibi insan inanç sözcüklerini sürekli tekrarlamak için koşullandırılabilir. Belirli inanç sözcüklerini kişi sürekli tekrarlarsa cennet ödülünü, tekrarlamaz ise cehennem cezasını alacaktır. İşte koşullandırma budur. Bilimsel araştırmalara göre bir insan yeterli ödül ve ceza verme aracılığıyla herhangi bir davranışa koşullandırılabilir. İşte herkes çocukluktan beri cennet ödülü ve cehennem cezası aracılığıyla belirli bir inanca yapışmış olur. Peki neden kişi iyi insan olmaya çalışıyor? Gerçekten de iyi insan olmak istediği için değil. Kötü insan olduğunda cezalandırılacağı ve acı çekeceği için. Tıpkı bunun gibi insanlar cehennem korkusu ve cennet açgözlülüğü yüzünden inançlı olmaya çalışıyor. Bir bebek iyinin ve kötünün ne olduğunu bilmez. Daha sonra bebek büyüyünce ona iyinin ve kötünün ne olduğu anlatılır. Sonra da iyi olduğunda ödüllendirilir, kötü olduğunda ise cezalandırılır. Böylece çocuk cezalandırılıp acı çekmemek için iyi insan olmaya çalışır. Çünkü kötü insan olduğunda cezalandırılıp acı çekmektedir. Sonra çocuğa iyi insanın inançlı, kötü insanın ise inançsız olduğu söylenir. Ardından kişi daha da sıkıştırılır ve ona iyi insanın inançlı, kötü insanın ise inançsız olduğu dogması dayatılmaya devam edilir. Keza iyi insan bu dünyada, inançlı insan ise öteki dünyada ödüllendirilir. Tıpkı bunun gibi kötü insan bu dünyada, inançsız insan ise öteki dünyada cezalandırılır. İşte hem bu dünyada hem de öteki dünyada ödüllendirilmek için kişi hem iyi hem de inançlı olmalıdır. Küresel toplumun çıkar grupları herkesi bu şekilde koşullandırmaya çalışır. Çünkü iyi ve inançlı insan kolaylıkla köleleştirilir. Sonuç olarak inanç yüzünden insanlar korku ve açgözlülük içinde yaşar ve bir türlü mutlu olamaz. Neden acaba? Çünkü insanlar inancın neden olduğu korku ve açgözlülük yükünün altında eziliyor ve gitgide daha da mutsuzlaşıyor. Gerçek şudur ki inanç insanları mutlu edemez. Yalnızca tekamül insanları mutlu edebilir. İşte gerçek mutluluğa erişmek için insan dayatılmış bütün yapay inançlardan kurtulmalı ve gerçek bilgelik edinmelidir. Zira insanlar istedikleri için değil, korktukları için inançlı olmaya ve inanca tutunmaya çalışır.
Çünkü bir insan çevrenin ona dayattığı inançtan vazgeçerse çevre bu dünyada onu cezalandırır ve öteki dünyada cezalandırılacağına inandırarak korkutur. Gözlerini açacak, bakacak, görecek ve deneyimleyecek kadar cesur olmayan kişiler inanca tutunur. Bu kişiler güzelliğe, sevgiye, coşkuya ve mutluluğa, hayata dair hiçbir şey öğrenmemiş insanlardır. Bu tür kişiler için Tanrı sadece bir kelime veya bir kavramdır. Bu durumda sevgi, sevinç, mutluluk ve hayat da sözcüklerden ibaret olur. Onlar için inanç sadece bir kelimedir ve onlar sadece kelimelerle yaşarlar. İnsanlar bir inanca tutunarak kendilerini inançlarına göre etiketlerler. Ancak onlar etikette yazılı olan şey değildir ama olmaya çalışırlar. Böylece kişi hayatı boyunca olmadığı şey olmaya çalışır, yıpranır ve perişan olur. Neden acaba? Çünkü inandığı şey ödünç alınmıştır ve ödünç alınan her şey yapay ve çirkindir. İşte inanç yapaydır çünkü ödünç alınmıştır. Aslında insanlar ödünç aldıkları inanca göre yaşadıklarında dünyada kaos ortamı oluşur. Zira herkes kendi ödünç aldığı inancın üstün olduğunu savunur ve buna katılmayanlarla savaşır. Bir anda yeryüzü savaş alanına dönüşür. Herkes herkesle neden savaştığını bile tam anlamadan savaşır. Ama neden? Çünkü inanç farkındalığı yükseltemez ve birey daha üstün bilinçliliğe ulaşamaz. Kişi başkalarından duyduğu kelimeleri bir papağan gibi tekrarlar ama ne için tekrarladığını bile bilmez. Çünkü kelimelerin ne anlama geldiğini bilmez. Gerçek şudur ki tekamül eden insan hiçbir şeyi ödünç almaz. Çünkü söylediği her şey ebedi özünden gelir. Zira tekamül eden insan ebedi özüne merkezlenir ve öz merkezden hareket ederek öz deneyimler yaşar. Oysaki birey başkalarından ödünç aldığı inançlara göre yaşadığında kendinde olmaz. Çünkü başka bir yerde olur. Nedir o yer? O yer bölünmüşlüğün merkezidir. Zira birey kendini ödünç alınmış inanca göre yaşamaya zorlar ve kişiliği bölünür. İnanç farkındalığı sekteye uğratır ve kişi ortalarda bir uyurgezer gibi dolaşır. O yüzden inanca tutunan herkes bir tür uyurgezerlikten muzdariptir. İşte bu halde olanları rahipler ele geçirir ve sömürür.
Aslında inanç farkındalığı baskıladığı için insanlar inanç tuzağına yakalandıklarının farkında bile olmaz ve kişi hangi aileye doğarsa o ailenin dayattığı inanca maruz kalır. Yani başlangıçta bireyin inanç seçme özgürlüğü yoktur. O yüzden inanç bir esarettir. Çünkü çocuk inancı seçmez. İnanç ona dayatılır ve çocuk çaresiz olduğu için çevredekilerin dayatmalarına boyun eğerek dayatılan inanca göre yaşamaya başlar. Buna mecburdur. Bu nedenle insanlar asırlardır inanç esareti yüzünden acı çekmekte ve bu kölelikten kurtulmaya çalışmaktadır. Rahiplere göre dayattıkları inanç özgürleştiricidir, gerçekte ise dayatılan inanç bir esarettir. Gerçek şudur ki inanç esareti insana kendini keşfetmesi, gerçek kendisi olması, hayatını özgürce yaşaması, özgün olması, bireyselliğini gerçekleştirmesi ve mutlak gerçeğe erişmesi için izin vermez. Zira insanın keşfetme isteğini, becerisini ve gerçeği bilmesini engeller. Böylece inanç her açıdan insana destek değil, köstek olur. Ayrıca insan zihnini dogmatik verilerle doldurarak aptallaştırır. Çünkü hazır cevaplar zekayı sekteye uğratır. Rahipler başkaları tarafından verilen öğretileri bir papağan gibi tekrarlar ve insanları bu inançlara göre yaşamaya zorlar. Sonuç olarak kişinin hayatı gereksiz baskılara dönüşür ve mahvolur. Çünkü doğallığını kaybeder. Genelde rahipler inançlarına göre davranmaz. Bir şey der ama tamamen başka bir şey yapar ve insanların karşısında inançlılık şovları yapar. Çünkü onlar riyakarların başta gidenidir. Saf insanlar ise onlara inanarak taklit etmeye çalışır. Sonuç olarak taklitçi gereksiz yere bireyselliğini, duygu ve düşüncelerini bastırır. Bir başkası gibi davranmaya çalışır. Ama o başka biri değildir, kendisi olmak zorundadır. Nitekim taklit edenin hayatı bir riyakarlığa dönüşür ve acı verici olur. Bu nedenle bütün inanç öğretileri palavradan başka bir şey değildir. Önce rahipler bir öğreti uydurur, sonra bu öğretiyi başkalarına dayatır. Bu kişiler rahipleri takip etmeye başlar, onları taklit eder ve bir riyakara dönüşür çünkü rahipler de riyakardır. Gerçek şudur ki bir insan inanç taklidi yaparsa kendini baskılar ve baskıladığı şeyler er ya da geç bir patlamaya neden olur. Aslında bireyselliğini baskılayan kişi bir volkanın üzerinde oturmuş olur. Peki çözüm nedir? Tek çözüm tekamül ederek kimseyi taklit etmemek, kendi bireyselliğini bastırmamak, gerçekten kim olduğunu keşfetmek, duyguları bastırmak yerine ifade etmek ve duygusal patlamalara yol vermemektir.